Benim tamam ne alacağım?
Abi ya. Bazıları bana küfür ediyor ya.
Sen ne diyorsun Esat, benimki bir ara 2000 bilmem kaça çıktı.
Niye küfür? Niye? Niye? Niye abi beni?
Selim 1100 max.
Ya niye beni atma sesini Berat abi ikna etmeye çalışıyorsun abi?
Ama bazen
Niye? Söyle Allah aşkına.
Bir, dörtte kim var? Dörtte Ali var. Bu kaç oğlum? Bu bir. Bir de
Artık main kostümüm lüt tut lüt tut.
ah!
Lan oğlum! O bana sıkana var ya, bak ne yapacağım.
Ölüm cenazesi zamanı.
Anka dur ya.
Hayır, hiçbir şeyim yok.
Anka adamlar
Her şeyim
Aa, çok kötü kaçtı.
ağzımıza tükürdü.
değilsin. Ben bittim.
Anka. Arkalandık Anka.
What?
Adamlar sülalemize kaydı.
Anka arkalar dostum. Hay hay.
Ali merak etme. Seni görüyorum Ali. Nasıl düşman olsak seni koruyorum.
Oğlum hayatım kaydı
Abi.
Ankara'nın ağzını
ya.
Sen öldün bebeğim.
s**tim. Esat yardım etmen lazım.
Ne tarıyor ya?
Esat bunlar 2v1 atıyorlar.
Allah'ım.
Ya. Yapamam.
Esat sen...
Ya Anka tut şunu.
Ne? Çok kötü ya.
Sen beni öldüremezsin.
Ha Esat bu sen misin aşağıdaki?
Yani ben seni öldüreceğim.
Hayır. Sen büyük ihtimal taştan ayağı almışsın.
Tamam.
Benim kostümüm nasıl? Nerede arkadaşım?
Alt kırmak yok bu arada.
Oyda mı, oyda mı?
Allah Allah, yok mu? Ha. Ya abi ya adam. Anka kuşu beni niye tarıyorsun? Sana şu an yardım et. Ay yok lan o şeymiş. Eren. Ay evet Anka kuşu. Niye tarıyordun sen beni? Anka kuşu. Ona Allah'ını seversen.
Esat sen hangisisin?
Ben herkesi tarayayım. Yani botum ben.
Esat sen hangisisin?
Esat niye?
Esat eğer beni tarıyorsan şu an. O elime bu pump nereden geldi lan? Az önce elimdeki pump bu değildi. Altın sarı oldu lan pump birden.
Sistemi sökertiyorum. Hazır mısınız?
Kim öldü az önce?
Esat abi öldü.
Eren gelmiyor. Eren oyun oynuyor. Eren çete falan gelmiyor. Tamam mı?
Kim ölecek? Kim kaldı sana?
Eren kaldı. O da noob zaten, onu alırsın.
Abi ağzına ettim ben AR ile bunun.
Onu da alamazsam bitti. Atlayın sen Eren abi.
İki tane canlı 33 vurdum.
Hepsi diğer tarafa ait.
Anka üstüne lan.
Biri.
Ne yapıyorsun?
Dur dur dur, daha seyretmem gerek.
Sen aldın aldın, ondan sonra noob oynamayı bilmiyor.
Aynen aynen. Ah, nasıl?
Aynen aynen diyorum, nasıl o hasar? Balık ya balık ya çabuk. İki tane iki tane hemen ye. Çocuğun bir canı var Eren, sen var ya.
Nasıl ya? Nereden vurdu bu?
Eren yemin ederim çocuğun bir canı var lan. Alacaksın Anka.
Ben çocuğu göremiyorum.
Üstünde. <laughs> Anka Tommy Gun, Tommy Gun deli edersin Tommy Gun'la.
Tomigan, Tomigan, Tomi, Tomi, Tomigan. Biz Eren'den 1 vs 1 atmak istiyoruz. Hep ben yendim işte.
Eren'in canı 147.
Hiçbir farkı yok bunun da ondan.
Bir tane balığı var. Yapısı demiri azalmış. Odun daha 550 tane. Hasar yedi alandan az önce. Şu anda neye uğradığını şaşırdı.
GG 110'u yapıştırdım.
Sus lan! Sus!
Ne
İki kişi, iki kişi tarıyorsunuz. Biriniz oradan biriniz buradan. Yapıyorsun sonra. Sus.
Aa, Eren abi sende
Güzel.
Abi birinci benim lan.
set mi vardı? Klasik mi vardı? Eren'de klasik var abi.
Ama Ali AR ile seni var ya öptüm öptüm.
Alması normal değil mi?
Sen bana AR ile taramadın. Salak Esat taradı beni AR. Esat nerede bu ara? Esat gitti. Esat muhtemelen.
Hayır ben de taradım.
Aa, beni satacaksınız değil mi yine?
Esat şu anda muhtemelen şeyle oynuyor. Neydi onun adı ya? Real Samet'le oynuyor muhtemelen, ona gitti.
Beni satacaksınız değil mi? Gideceksiniz ikiniz de.
Real Esat.
Real Esat'la oynuyor.
What? Esat Real Esat'la oynuyor. O ne lan?
Ay Real Samet'le oynuyor. Esat Real Samet'le oynayacak muhtemelen şu anda.
No gizi give us. This is very, us is very anam. Ya keşke rocket drive yapsaydım, havalı olurdu.
Buyur.
Ya sniper atacağım dur.
Ayıp. Snipe hiç. Yakışıyor mu sana snipe atmak?
Bir şeyler deniyoruz abi biz de kendi çapımızda. Hadi abi. Hadi bakalım. Hayır hayır hayır. Yok yok, al kırmak yok. İkiniz de bana dalın zaten. İkiniz de. Ya ikiniz de tarayın beni zaten.
Birinin kalkanını kırdım. Lan bir tane mi tutmaz?
Orada mı o? Eren'cim teşekkürler göster.
Benimki avuk kanka, seninki maalesef normal AR. Normal AR'yle tutmaz.
Ya tarama ya.
Esat'ı bir tane vurdum.
O Esat değil, geri zekalı.
Tamam.
Ben önüme
Eren.
Tarıyorlar ya.
geleni vuruyorum valla.
Beni full tarıyorlar.
Ayırt etmez.
Ama ben yine de win alacağım.
Bu kadar boktan bir fight.
Oğlum Esat öldü ölecek lan. 33 vurup vurup duruyorum çocuğa. Aa bir tane 66 vurdum Esat'a. Esat mı o çocuk?
Lan o Esat değil değil.
Anka kuşu mu bilmiyorum. Ya altımı kırdı anka kuşu.
Öldürdü mü seni?
Geber Eren. Keşke gebersen Eren.
Ya vuramadım. Yapı koydu.
Lan what the...
Ve 78 canım var, yandım.
Aa öldüm. Abi. İkinizin canını da o kadar indirdim ki yani.
Gittim izlem.
Ali anka kuşunun canı 72 can falan şey yok.
Hoppa.
Çok iyi tıkadın Ali.
Çıkamıyorum.
Ali arkanda.
Berat, sesine göre rakip buldun ha.
Ali solunda, Ali arkanda Ali. Yukarıda yukarıya çıktı. Ali tam altında. Ha Ali önünde.
Pink girdi, pink girdi, yapı atmadı ya. Gördün değil mi? Eren gördün mü görmedin mi?
Gördüm. Takla atmadı abi.
Yapı atmıyor. Oyunda öyle bir oyun ya.
Arena girelim mi?
Ben ne biçim rezil bir oyun oynuyorum abi ya. Yapı atmayan oyun mu olur ya?
Abi box fight atalım zaten 3 kişiyiz.
Değil misin Berat?
Box fight girelim mi? Box fight daha güzel lan.
Aynen 3 kişiyiz zaten.
Peki. Ben arena girmeyi daha çok isterdim ama neyse.
Arena ama iki kişi değil mi oğlum? İki kişi.
Peki. Aa dur. Bir kişi daha vardı değil mi? Sesi sıkmıyor da o yüzden.
Eren senin sesin çıkmıyormuş. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ne?
Gelmiyor sesi Eren abinin.
Ali.
Benim giydiğim
Ali.
Anka diyor ki Eren çok noob bir çocuk, hiç ses çıkmıyor.
kostüm nasıl?
Ya, yok lan şaka yaptım. Eren'in sesi çıkmıyor diyor. Senin sesin gitmiyormuş sana.
Ali siz oyunda değil misiniz?
Oyundayız.
Aa orada mısınız?
Evet. Yemin ederim salak gibi havaya zıplayıp ağrıya sıktım ve o da değdi Eren'e.
Ya abi benim ikide bir altımı kırdınız siz.
Lan ne oluyor?
Ben de dayanamadım, birisini öldürdüm işte.
İçinden geçtim yapının. Lan nerede? Hey!
Ben sizle iyi oynuyor mu?
Ali!
Bu sorunun cevabı hayırdı galiba. Hadi bakalım. Başka kimler varmış oyunda?
Geber!
Yok. Birazcık
Kanka iki kişi miyiz seninle?
<laughs> Hadi box fight hadi gel. Çık çık çık.
Nerede? Box fight?
Yani Eren şimdi ben biraz pro olabilirim tabii. <laughs> Şaka yapıyorum lan. Egolanmak yok bizde. Bizde ego denen şey yok.
Ali yayın açıyorum lan ben.
Bizde ego denen şey
Ben pro
Yayın açacağım ha.
yok.
değilim ya. Ben noob'um.
Yenilirse artistlik yapma.
Bizde ego yok kanka. Bizde ego yok. Biz egoyu sevmeyiz. Bir gelsenize. Eren bu ara ben hassasiyetimi değiştirdim.
Nasıl olmuş kombinim?
Mükemmel oldu benim bu hassasiyetim. Bakayım bir. O 105 yaptım ben. Buga'nın hassasiyetini yaptım kanka ben.
Baksana.
105 mi?
Kafamda sapka var.
Evet.
Kızın oyun, kartopu oynuyormuş gibi yaptım.
105 ne lan?
105 ne mi?
105 yani hassasiyetim 105 mouse hassasiyetim.
Bir gün ben bu kostümü çok seviyorum.
Şu X'ye hassasiyeti mi?
İlk gün aldım.
Evet, ikisini de 105 yaptım ben.
Annem bana kol aldı da.
Gel hadi.
800 bin paparlık kol aldılar
Oyunu başlattım.
105 mi?
bana.
Ali öyle bir şey var mı?
Oyunu başlattım. Oyunu başlattım. Eren oyunu başlatıyoruz, hadi gel.
Ali 105 yok, Ali sınırı 100.
Yok, Eren abinin sesi çıkmıyor. AFK. Bir gün de öyleydi.
Lan
X, Y,
AFK'ydı.
10,5 yani.
X,
10,5 yani.
Başlatıyorum.
çok az lan. Ben de öyle yaptım.
Eren senin kaç anasını amına ya?
Bakalım ne olacak. Bu gun ayarım bu.
Samet Bayrak gibi termikler.
Evet.
Oha çok iyi lan. Eğim çok iyi vurulur ha.
Aynen işte çok hassasiyeti çok tutmayın oğlum ya.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim.
Ben video çekeceğim lan.
Edit mi yapacağız biz? Bunlar yapımı yapılır.